Belalardan korunma ve hastalıklar için şifa reçetesi terk edilmiş bir Kur'an'dır bu. Akademik tez ve makalenin kaynağı olarak görülen bir Kur'an terk edilmiş Kur'an'dır. Tefsir profesörü olmuş. Hikaye hepsi. Adamın hayatında Kur'an'ın hiçbir izi yok. Şekilada görürsünüz değil mi? Amel noktasında köyde Elif'i gördüğü zaman mertek zanneden dedemin ihlasının onda biri kadar ihlas yok. Ama adam tefsir profesörü ya da adam hadis profesörü. Terk edilmiş Kur'an'dır bu. Güzel bir ses ve eda ile okuyanların ödüllendirildiği, hükümlerini de hayata geçirmeyi teklif edenlerin cezalandırıldığı bir toplumda Kur'an terk edilmiştir. Kim ne derse desin. En yüksek frekansta Kur'an okunsun. İstediğiniz kadar. Hükümlerin hayata geçirilmesi teklif edildiğinde birileri cezalandırılıyorsa yöneticisiyle, toplumuyla terk edilmiştir. Öyle diyordu bir mütefekkir. Kur'an'ı Abdüssamet gibi okursan meşhur olup para kazanırsın ama Seyyid Kutup gibi okursan canından olursun. Firavun'un yönettiği böyle bir toplumda Kur'an terk edilmiş değil midir? Allah Resulü bütün bunları şikayet edecektir. Vallahi ben buna inanıyorum. İnne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Kavmin Kur'an'ı terk edilmiş halde bıraktılar. Resul bunu şikayet edecek. Bu şikayetin sadece terk edenlerle de alakası yok. Kur'an'ın terk edilmesine seyirci kalan, buna zemin hazırlayan, buna ses çıkarmayan, böyle geldi böyle gider tavrıyla hiç umursamayan, rahatsızlık duymayan, kalbinde hiç gazap, öfke belirmeyen Müslümanlar da bundan, bu şikayette nasibini alacak. Rabbim hesabımızı kolay kılsın.